Evet, kuşlarımızın önüne suyumuzu, ilacımızı hazırladık. Verdik. Şu anda içiyorlar. Daldım ben, kafam daldı. Bunlar işte artık da ötekileri çekeceğim. Susuz kalmışlar çünkü hepsi kafayı dayadı. Yaklaşık 1,5 litre suya ben 1,5-2 çay kaşığı koydum. Arkadaşlar. Bakın hala kana kana içiyorlar. Şimdi gidip yavrulara da kusacaklar. Böylelikle iç parazite karşı yaklaşık 1 saat, 1,5 saat yem vermeyeceğim arkadaşlar. 1 saat, 1,5 saat sonra kuşları yemleyeceğim. Hayvanlar şimdi çünkü hepsi kusmaya başlayacak. Eğer içlerinde parazit varsa bütün hepsi tek tek kusmaya başlayacak arkadaşlar. Bir 20 dakikaya kadar hepsi kusmaya başlayacak. Onu da size çekeceğim zaten. Bakın hepsi suya doğru hücum ediyor şu anda. Şimdi suyu koyacağım. Evet, şimdi hepsi içmeye başlayacak bakın. Çünkü sabahtan susuzlar. Böylelikle hem ilacın tedavinin etkili oluşunu hem de hayvanın sadece ilaçlı su içtiğini göreceksiniz. Suluğu almamızın erkenden sebebi bu arkadaşlar. Bakın hepsi inecek şimdi. Bu sudan içecekler. İlaçlı sudan yavru, eke ne varsa hepsi içecek. Yavruya da gidip kusacaklar tekrar. Bu arada Jack Russell da burada geziyor. Farelerin kokusunu alıyor. Özellikle bunu içeri alıyorum ki arkadaşlar, fare varsa eğer çıkarıyor bulunduğu yerden. Bakın yavru bile neredeyse suyu öğrenmiş herhalde. Bakın öğrenmiş, o bile içiyor bakın. Yavru da suyu öğrenmiş. Aferin maşallah. Eşek atlaya atlaya aşağıya öğrenmiş suyu. Aferin. Şimdi bu grup da içsin suyunu. Sonra yan kümeslere komple suluğu taşıyacağım. Hepsi içecek. Yavrulara kussunlar. Yaklaşık 1 saat, 1,5 saat yem vermeyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Siz de vermeyin. Çünkü hayvanlar birazdan eğer kursaklarında iç parazit varsa bunu kusacaklar. Bilginiz olsun. Yem boşa gider yani. Bunlar da içmeyi bitirsin. Öbür yavru da atladı eşek sıpasına bak. Babası suyu içti, kusuyor bakın aşağıda kusuyor.
Şimdi diğer tarafa alayım. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü kümesimize geçiyoruz. Sırayla kümesleri gezdiriyorum suluğu. Evet, bunlar da bir içsinler şöyle. İçmeyen kuş kalmayacak arkadaşlar. Kesinlikle bir saat yem vermiyoruz. İç parazit ilacı girdikten sonra bir saat, 1,5 saat en fazla, yani en erken bir saatten önce yem vermeyelim arkadaşlar. İyice hepsi içsin, bekliyorum şu an. Kümes temizliğine başlayacağım. Cumartesi gün, cuma günden başlayacağım. Cumartesi, pazar bu hafta kümes temizliği var komple bahçede. Çünkü bayağı bir pislendi kümesler. Evet, şimdi tek tek yavru kuşlarımıza veriyoruz. Şimdi gelip hepsi içecekler. Çünkü hepsi sabahtan beri susuz. Bunlar son kanat bekleyen tek tek kuşlarımız. Bunlar da içsin. Yaklaşık 1,5-2 saat sonra yine bunlara arkadaşlar temiz su vereceğiz. 15 gün sonra bu ilacı tekrarlayacağız. Tam bir etki görmek için 15 gün sonra ilacı tekrarlayacağız arkadaşlar. Mutlaka tekrarlayın, yoksa tam etkisini %100 görmezsiniz. Bilginiz olsun. Evet, yavruları da kusuyorlar. Gördüğünüz üzere. Böylelikle yavruda da varsa iç parazit, o da dökecek. Bu arada bu göklerden gelme o beyazlar arkadaşlar. Nasıl diye yatlattırıyor aşağı salak.
Hadi iç bir daha. İç bir daha. Yavrulara kusmaya devam edecek çünkü. Aferin. Şunları yerlerine koyayım da orada içsinler. İçtiniz mi siz de hadi. Hadi için siz de. İşim gücüm var, hadi kapatacağım. Hadi için. Jack de bekliyor kız. <laughs> Jack'i. Jack'i cükü Jack'i cükü. Beyaz sen inmiyor mu? Teşrif etmiyor mu? Ha, aşağı. İn de biz, sen de bir iç. Hadi için de alacağım. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın burada ilaç çalışmaya başlamış. Bazılarında ilaç çalışmaya başlamış arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bu hayvanda iç parazit varmış. Çünkü şu anda parazitler ilacın etkisine girmeye başladı bakın. Görüyor musunuz? Bu ilacın etkili olduğunu gösteriyor şu an. İşe yaradığını, çalıştığını gösteriyor. Aklınızda olsun, kuşuma bir şey oldu diye korkmayın. Şu anda parazit çalışıyor ilaç. Daha sonra dışkı yoluyla da atabilir bunu. Kusabilir, dışkı yoluyla da atabilir. İki şekilde de parazit atabilir arkadaşlar. Bu birinci belirtisiydi. İç parazit olanlar belli etti kendini hemen. Örnek olarak gösterdim. Daha da devam edeceğim. Şimdi aynı şekilde uçum kümesini aldım. Burada da hayvanlarımız susuz. Şimdi kafayı gömecek hepsi. Şimdi şekil A'da göreceksiniz. Aynen. Hepsinin içtiğinden emin olacağız. Evet geldiler. Yanmışlar vallahi. Yani gönül ister susuz bırakmam ama arkadaşlar ilaç kullanacağımız zaman mecbur susuz bırakmak zorundayız. Tabii çok uzun süre değil. Bir de havaların durumuna göre değişir. Yazın olsa mesela ben öğlene ya da öğlen alırdım sularını, akşamüstü verirdim. Yani 5 saat yeterli susuz. 4-5 saat yeterli. Şöyle kapatayım da rahat içsinler. Yani 4-5 saat yeterli arkadaşlar yazın. Ama kışın bu sabahtan akşama kadar da olabilir. Fark eden bir şey olmaz. Maksat burada hayvanların Sağlığı. Jackie, Jackie, Jackie. Jackie tavşan avcısı, fare avcısı. Yeni kiraladım bunu. <laughs> Boran'dan kiraladım bunu. Kaçak işçi çalıştırıyorum burada. <laughs> Kızım benim. Bir tane yavrusu kaldı. Hepsini sahiplendirildi bunların, bunun da. Birazdan yavrularıma da iç parazit vereceğim. Maya'nın yavrularına, bebişlerime. Ona da iç parazit vereceğim arkadaşlar. Onlara da iç parazit aldım özel. Şu anda emiyorlar, memiyorlar. İşte oradalar bakın. Bakın buradalar. Bu arada bir önceki videomda da bahsettim arkadaşlar. Yani istediğiniz, ya da bu videomda mıydı bilmiyorum. İstediğiniz konuları söylerseniz, yazarsanız ona göre video çekerim. O konuların üstünde dururum. Daha da iyi olur, daha da güzel olur. Boşa çene yormamış oluruz. Faydalı şeyler vermiş oluruz size göre ya da bize göre, fark eden bir şey yok. Hayvanlar hala su içiyor. Ondan sonra son kümesimiz kaldı. İki kümes. Onlara da verdik mi tamamdır. Bu arada çoğu içti zaten. İyice içsinler, emin olalım. Acele etmeden hepsinin içtiğinden emin olalım. Ondan sonra kusmaya çalışanlar olabilir. Bunlar da iç parazit var demektir. İlaç çalışıyor demektir. Şöyle kümeslerimizi gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Ha, yavruya kusanlar hariç pek. Ha, bakın burada da var yine. Yine burada var bakın, boz dumanlı. Duman erkek. Bakın ilaç çalışmaya başladı. Bunda da çalıştı. Yani iç parazit olanlar, sıkıntısı olan hayvanlar belli ediyor hemen kendini bu şekilde. Hemen ilacın etkisi görüküyor. İlacın etkilerinde gösterdiğim gibi kusmaya çalışmak en büyük etkilerinden birisi. Değerli takipçilerim. Evet. Bakın boz da aynı şekilde. Yine bozkirli aynı şekilde. Boz aynı şekilde. 2 oldu. 3 oldu. Dişi de aynı şekilde. Bakın dişi çıkarmaya çalışıyorlar. Evet. İlaç çalışmaya başladı her yerde. Şu anda çalışıyor ilaç. İlaç çalışıyor. Çok güzel. Buradakiler de içti mi? İçtiniz mi gençler? İçmişler. Evet. Bu kümesimize de koyduk. Buradaki uçan kuşlarımıza. Bugün kuşları uçurmayacağım arkadaşlar. Niye diye sorarsanız, çünkü hayvanlar ilacın etkisinde olacaklar. İster istemez etkili olur. Yani çarpılabilir hayvan, şey olabilir, etkilenebilir. Bunlar da içsinler. Sonra şu kümese bırakacağım. Arabı buraya aldım. Uçumu aldım, başladım. Rahatsızlık vardı biraz. Kırgınlık düzelmeye başladı. Hepsi içsinler.
Şimdi geçiş dönemi arkadaşlar. Geçiş döneminde hayvanlara çok dikkat edin. Yani insanlarda da çocuklarınıza, kendinize geçiş dönemi. Çekil oradan Jackie. Kendinize de dikkat edin. Çocuğunuza, çoluğunuza da dikkat edin. Çünkü sabah ayaz oluyor. Yani kalın giyiyorsun. Sonra sıcak oluyor, çıkarmayı unutuyorsun, terliyorsun. Sonra çıkarıyorsun, rüzgar çarpıyor derken bu havalar geçiş dönemi. Lütfen hayvanlar... Lan seni döverim. Eşek sıpası. Lütfen hayvanlarınıza dikkat edin. Sana da ilaç veririm bak. Kıskanıyor. Hop. Geçiş dönemi. Ne vereceğim? Bu köpeği rehin aldım. Kaçak çalıştırıyorum. Fare arattırıyorum buna. <laughs>
Ne işi var lan burada?
Video çekiyordum da şey iç parazit ilacı girdim. Furkan gel, ne peşindesin gene? Kuşları mı ilaçlayacaksın?
Ya köpeğin bir tanesine çok pire vurmuş da onlara bir vurayım.
Al şeyde var şu bak bilotik yazıyor şeyde. Kırmızı şeyin içindekinden al. Dur yardım edeyim sana. Evet arkadaşlar, son kümesimize de suyumuzu bırakalım. Gelin bakalım yakışıklılar hadi. Furkan uyarıyor abi diyor, kuşlara dalıyor diyor. Tamam daldırmayız, dikkat ederiz. Hayır Jackie. Bakın nasıl içiyorlar arkadaşlar, görüyor musunuz? Bak. Bakın nasıl içiyorlar. Hepsi kafayı gömdü, hepsi içiyor. Bilotik verdim Furkan'a. Bilotik istedi de. Hepsi birden içiyorlar. Görüyor musunuz? Bunlar da yeme geliyor. Bunlar yüzünden kapatıyorum. Dışarı at diyorlar. Üstüme at diyorlar. Köpek alışkın olmadığı için arkadaşlar ne olur ne olmaz diye. Bu eşekler yemiyor benden. Anaları sanıyorlar ya beni. Babaları sanıyorlar beni. <laughs> Hepsi içsin güzelce. Bir tur daha gezdireceğim arkadaşlar. İçsinler. Hepsi güzelce içsin, bir tur daha gezdireceğim. Gelemezsin, gelemezsin. Boşa uğraşma. Jack kokalıyor. Hepsi güzelce bir içsin.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda böyle. Dediğim gibi parazit hapını veriyor, parazit ilacını ve iç paraziti verdiğimiz zaman vermek için ne yapıyorduk? Baştan tekrarlayalım. Önce sabahtan sularını alıyoruz. Akşamüstü 1 litre suya 2 çay kaşığı olmak üzere ilacı karıştırıyoruz. Ben 1,5 litreye 3 çay kaşığı koydum. Kuş çok olduğu için. Bütün hepsine içiriyorum. Aç karnına içiriyorum. Eğer kuşlarda iç parazit varsa zaten direkt kendilerini belli ediyorlar. Belirti olarak da kusma, kusmaya çalışma, bu tarz belirtiler. Bakın şu tarz belirtiler sergiliyorlar. Onun dışında başka bir şey yok. 15 gün sonra tekrarlıyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. 15 gün sonra mutlaka tekrarlıyoruz. İç parazit için. Kendinize çok iyi bakın. Eğer abone değilseniz abone olun. Aboneyseniz like butonuna ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Neler çekmemizi istiyorsanız lütfen yorum bölümüne belirtin. Sizleri saygıyla selamlıyor. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın diyorum. Esen kalın diyorum.